Sizden gelen sorulardan bir tanesi de glutatyonla ilgili. Glutatyonun tablet olarak ağızdan alınan formu var. E bir de damardan alınan formu var. Soruda bu damardan alınan formun yani ampul olan formlarının ağızdan alınıp alınmayacağı ile ilgili. Glutatyon tripeptit dediğimiz üç tane amino asitten oluşan bir molekül. Dolayısıyla bu molekülün hücre içine girmesi için bu üç amino asitin parçalanması gerekiyor. Siz eğer damardan da alsanız, ağızdan da alsanız bu glutatyonun glutatyon olarak zaten hücre içine girmiyor maalesef. Önce hücre girişinde parçalanıyor. Glisin, glutamat ve sistein dediğimiz üç ayrı amino asite parçalanıyor. Bunlar teker teker hücre içine giriyorlar. Orada tekrar birleşiyorlar. Dolayısıyla siz her ne şekilde alırsanız alın, lipozomal formlar hariç hücre içine zaten tek tek girip orada birleşiyor. Dolayısıyla ağızdan ya da I V almanızın çok fazla bir esprisi yok bu konuda. İkinci olarak vereceğim cevap da özellikle I V olarak yani damardan alınacak formların ya da muskuler olarak yani kaba etimizden iğneyle yapılacak, yapılacak ampullerin özelliğiyle ilgili. Bunların uygulama yolunu değiştirmemizin bir artısı yoktur. Yani damardan alınacak ilacı ağızdan aldığınızda ağızdan alınan ilaç bağırsakta parçalanır, oradan bir kısmı emilir, bir kısmı atılır. Emildikten sonra karaciğere gider, karaciğerde metabolize olur, yine bir kısmı metabolit olur. Yani belli bir kısmı kan dolaşımına geçer ki tabletler bu hesaplanarak yapılarak vücuda veriliyor. Ama ampuller de damardan metabolize olmadan direkt hücreye gidecek şekilde planlanıyor. Siz bir ampulü yani damardan alınacak ilacı ağızdan aldığınızda etkinliğini neredeyse çok çok az, yani belki de hiç olmayacak şekilde az olarak görebilirsiniz. Çok manası yok.